Alo. Merhaba Yıldız. Nasılsın? İyisin? Maşallah sesin de çok güzel geliyor ha. Kardeşim benim. Baban ne yapıyor baban? Baban da iyidir. Canımdır. Vallahi senin baban var ya kral adamdır ya. Yemin ederim. Ben senin babanı çok seviyorum ya. He. Zaten he he. He he, ben duydum duydum. Duydum duydum. Sen referans arıyormuşsun. Zaten referans dediğin zaman bana geleceksin. <laughs> Tabii canım ya. Bu piyasada referans dediğin zaman bir işte hemen Coşkun Çakmakçı. Marka isimdir ha. He, sen sordun ne dediler? Çıksan çıksa sana Coşkun Çakmakçı sahip çıkar. <laughs> Vallahi doğru söylemişler. He, ben sana sahip çıkacağım Yıldız. Bak sen rahat ol. Sen şimdi abone bilgilerini söyle. Heh, evet tamam. Heh, sen söyle bilgilerini. Hı hı. Defterdar yardımcılığı. Tamam. Tamam. Ne üzerine? Hangi defter? Hangi defter? Heh. Ha, öyle bir şey değil. Tamam. Peki nereye başvuruyorsun? Hangi il? Kilis. Kilis nedir ya Yıldız? <laughs> Kilis. Ben seni Ankara'ya göndereyim. He he. Kilis yazma, Kilis yazma. Yok. Ben seni Ankara'ya atamanı yapacağım. Tabii canım ben Yıldız. Ya ben sana demedim referans deyince benim adımı söyleyeceksin. He. Bak millet de dememiş çevresi geniş. Ben seni Ankara'ya gönderdim. Bak göndereceğim demiyorum ha. Gönderdim. Sen o işi bil, oldu bil. Tamam, stres yapma ha. Tamam. Tamam. Referans benim adımı yaz. Vallahi yaz, Coşkun Çakmakçı yaz. Başvuru belgesine. Coşkun Çakmakçı. He, yaz onu. Beni ararlarsa, beni Ankara'dan ararlarsa zaten Ankara beni bulur. Ankara beni bulur. Onlar beni ararsa ben söylerim ben Yıldız'ı tanıyorum. Ben Yıldız'ı tanıyorum. Yıldız'ın babasını da tanıyorum. Yıldız'ın babası bir tanedir. Ben öyle söyleyeceğim. Yıldız'ın babası bir tanedir, zaten alırlar. Tabii canım, senin babandan bir tane var Yıldız. Yemin ederim. Yemin ederim. Zaten ben senin babanın yanına oturuyorum. Sırf var ya o öyle güzel küfür ediyor. Ben sırf onu dinlemek için geliyorum yanına oturuyorum. He vallahi.
He he. He, benim adımı yazmayacaksın. Ya yaz. Birinci sıraya yaz. Ben sana başka isim de söyleyeyim, tamam. He, milletvekili. Milletvekili ne yapacaksın Yıldız? Milletvekili nedir ya? He, onların bir etkinliği yoktur ki. Vallahi. Ne? Bakan? Bakan. Nereye bakan? E, beni yaz. Ben de bakıyorum. Tabii. Ben bazen böyle yan bakıyorum. <laughs> Ama çok güzel bakıyorum ya. Yok yok, ben seninle dalga geçmiyorum Yıldız. Kızma kızma. Canlımsın. Yıldız, sen çok çabuk kızıyorsun ya. Vallahi. He, espri yaptım ya. Ben de biliyorum bakan kimdir. Tamam. Ama bakanı da boş ver. Ya ben sana daha güzel bir isim söyledim ha. Coşkun Çakmakçı yaz. Gerisini boş ver ha. Vallahi boş ver. Sen Ankara'dasın Yıldız. Beni aradın ya. Sen Ankara'dasın. Sen bavullarını hazırla. Ankara'dan sen kendine ev tut. Sigaram düştü. Sen kendine ev tut. He he. Sen kendine ev tut Ankara'da. Ben sana ayarlayayım ev. Ankara'da Emlakçılar Birliği Başkanı benim arkadaşımdır. Heh. Ben onu arayacağım, sana Ankara'da en güzel yerde bir tane daire ayarlasın. Sen git kendin yerleş yerleş. Sınavı boş, mülakatı boş ver. Heyecan da yapma. Senin o iş tamamdır. Tamam canımsın. Canımsın benim. Heh. Bak o işin olsun. Sen abine bir tane takım elbise de alacaksın ha. Bak tamam. Anlaştık. Olsun diyorum ama olmuş ha, olmuş bil. Sen artık rahat uyuyabilirsin. Tamam. Tamam canım benim. Tamam. Tamam Yıldız. O iş tamamdır. Ben zaten bu kağıdı çevirdim, artık o iş tamamdır. Tamam. Sen babana selam söyle. Tamam canım. Bay bay canım. Bay bay.